Merhaba, İğne Oyası ve El İşleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyası çok hoş bir yazma modeli anlatacağım. Aslında çok zor bir model değil, pırpırlı modellerden. Ama e, daha basit haline çevirdim diyelim. Tek seferde yapıp yazmalara da zaten bu büyüklükte yeterli gelecektir. Hemen başlayalım. Kısaca anlatacağım zaten. Arasında ben beş tane sinek kanadı yaptım arkadaşlar. Her birinin arası üç zürafa. Daha sonra on tane, on bir tane zürafa yaptım. Ve geriye doğru üç taneye geri döndüm. Yuva oluşturdum böylelikle. Şimdi bu yuvamın içine de üç tane sinek kanadı yapacağım aynı şekilde. Pırpırımı yaptım. Aşağıya iniyorum. Sinek kanadımı yapıyorum. üç kere batıyoruz arkadaşlar sinek kanadımıza. Yani şöyle sayabilirsiniz bakın. Şu düğümlerimiz, şuradaki düğümler üç tane olacak. Ve aşağıya iniyorum. Birincisi bitti arkadaşlar. Şimdi aynı yere yuvamızın içine iki tane daha sinek kanadı yapalım. Sonra şu alt yaprağın aşağıya doğru dönmesi için ne yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar yaprağımızı yaptık. Şimdi bu yaprağımızı şu şekilde aşağıya doğru döndürüyorum. Yazmanın üst kısmına gelecek bu yaprak. Daha sonra en sondaki zürafamı yaprağımı da bu şekilde tutarak bir düğüm atıp sabitliyorum.
Bu şekilde. Zaten kendisi de duracaktır böyle. Ütüleyince de iyice düzeliyor. Şimdi arkadaşlar tekrar on bir tane yapmıştım. üç tanesini ortadaki çiçek kısmı için ayırdık. sekiz tane zürafa yapacağım. sekiz ve dokuzuncuya da geri döneceğiz arkadaşlar. Şimdi dokuz tane yaptım. Son zürafamın içine geri dönüyorum ve buraya şu aradaki sinek kanatlarımızı yapacağız arkadaşlar. Onlar da yine aynı şekilde üç kere başındaki düğümlerden sayıyoruz sinek kanatlarımızı. Üçlü sinek kanadı yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sinek kanatlarımızı. Daha sonra yine üç zürafa yapacağız. Dördüncü zürafamıza sinek kanadı yaparak devam edeceğiz. Yani arada beş tane sinek kanadı bıraktım ben. beş sinek kanadı çiçeğimin yeri bu şekilde devam edecek. Şimdi ipimi bağlayıp çiçeğimizin anlatımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi hemen bu yaprağın sonundaki zürafaya batarak çiçeğimin ipini düğümlüyorum. Ben bu taraftan düğümlüyorum arkadaşlar. Bu çiçeğin altındaki yuvanın iki kat olması için tekrar geri dönmüyorum. Bu şekilde bağladım ipimi. Sonra başındaki zürafaya da batarken bu e, arada bıraktığım, yani ipimi bağlarken şu arkadaki kalan küçük ipimi de içine alarak yine iki kat yapmış oluyorum. Tekrar dönmek zorunda kalmıyorum böylelikle. Kendimce böyle yapıyorum ben. Şimdi buraya arkadaşlar on iki tane pırpır yapıyoruz. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Biraz küçük oldu. Orta boyutta on iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, altı, yedi, on oldu arkadaşlar. on bir ve on iki. Evet arkadaşlar, on iki tane pırpırımı yaptım. Şimdi ters çeviriyorum ve en baştaki pırpırımın üstüne hemen düğümümü sabitliyorum. Ve sıradakine batarak aralarında zürafalar oluşturacağım.
Bu şekilde arkadaşlar sırayla batıyoruz. Her bir pırpırın üzerine batıyoruz ve pır, e, pırpırların üzerinde bir sıra zürafa gitmiş olacağız. Diğer şekillerde arkadaşlar bayağı büyük duruyor yazmaya göre. Ben bu sayılarla yapmayı tercih ettim. Zaten yeterince güzel ve büyük bir örnek. üç dört sıra bu zürafayı gitmeye gerek yok diye düşünüyorum ben. Bu şekilde on iki zürafamın da üzerine basarak, pırpırımın üzerine batarak bir sıra zürafa geçtim. Şimdi üst kısmına geçeceğiz. Genelde yeni yapanlar üst kısmını bilmiyorlar. Yani orayı çok anlamıyorlar. Nasıl yap-, yapıldığı hakkında fikirleri yok. Ve sonuncusu arkadaşlar. Buradaki zürafaları da çok küçük yapmayın. Yoksa çiçek yukarıya doğru çıkacaktır. Buradakileri, zürafaları hafif böyle şöyle yayvan şekilde yaparsanız, şöyle biraz açık olursa eğer, çiçek bu şekilde yazmaya doğru tam gelir ama çok sıkı yaparsanız çiçeğiniz açılmaz. Direkt yukarıya doğru dik bir çiçek olur. O da hoş bir görüntü vermez. Şimdi arkadaşlar bakın hemen ilk zürafanın ortasına bir kere battım. Şöyle bu zürafaya hemen bir kere batıyorum. Sadece düğümümü sabitlemek için bu şekilde. Düğümümü battım. Şimdi diğer zürafaya da batarak bir zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde bir zürafa yaptım aralarına. Şimdi buna geri dönüyorum. Geri döndüm ve üzerine dört tane pırpır yapacağım. iki, üç, dört. dört tane pırpırımı yaptım. Bu şekilde. Şimdi ilk zürafamı, ilk pırpırımı tığımın üstüne aldım. İkinciden de ikinciden de e, iğnemin üzerine aldım. Tığımın dedim ya. E, iki pırpırımı da, hatta dört pırpırımı da bu şekilde iğnemin içine geçiriyorum. Hepsi iğnemin içinde olacak arkadaşlar bu şekilde. Şimdi buraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar arasından girerek bunun üzerine küçük orta boyda bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde. Ve bir sonraki alttaki zürafamın üstüne inip ipimi de böyle arada bırakıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir sonraki zürafaya geçiyorum. Arada bir zürafa oluştu. Tekrar bu zürafama geri dönüyorum. İçine dört pırpır yapıyorum. iki, üç ve dört. dört pırpırımı yaptıktan sonra pırpırları iğnenin üzerine topluyorum. Bu şekilde hepsini topladım ve bir düğüm atıyorum buraya. İkinciyi de anlatmak istedim ki kafalarda soru işareti kalmasın. Düğümümü attıktan sonra tekrar aralarından girerek oraya küçük bir pırpır yapıyorum. Tohum gibi bir şey oluyor bu da aslında bir nevi. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra tekrar sıradaki zürafaya aşağıya doğru ipimi indiriyorum. Çok da sıkmaya gerek yok buradaki ipi. Bu şekilde. Şimdi diğer kalanları da tamamlayayım. Öndeki küçük pırpırları da anlatayım ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz bitti. Bu şekilde. Şimdi ortasındaki bu yaprakları yaparken üç tane zürafaya geri dönerek yapmıştık. Şimdi bunun ortasındaki ikinci zürafaya batarak önce ipimi sabitliyorum hemen.
Ve buraya üç tane küçük, biraz büyük de olabilir hatta, biraz büyük pırpırlar yaparak çiçeğin arasındaki boşluğu kapatmış oluyoruz. Bu küçük tohum da tohum niyetine yani yaptım. İpi de kesiyorum. Bunun arkadaşlar bir de ütüsünü çok düzgün yapmanız lazım. Çünkü hem yaprak aşağıya doğru gidiyor, hem bu öndeki küçük sarı tohumlarımız yukarıya doğru gidiyor. Ütüsüne özen göstermeniz lazım. Ütüsü zor bir model. Biraz uğraşmanız gerekir. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz tamam oldu. Şimdi biraz ütülemeye de ihtiyacı var. Elimde eğri büğrü durmuş olabilir. Böyle arkadaşlar. Bu videomuz da burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan anında haber almak istiyorsanız bildirimleri açarsanız direkt haberiniz olur videolardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.